Merhaba sevgili arkadaşlar. Anthem, Anthem, Anthem yerin dibine gömüle gömüle bir hal oldu. Sonat'la birlikte girelim bakalım dedim. Sonat neredesin Sonat?
Buradayım, buradayım.
Neredesin? Canım, canım neredesin? Göremiyorum seni.
Geliyorum şimdi.
Tamam. Ben oyunun şeyden beri oynuyorum. Trial'dan beri oynuyorum ama çok seyrek oynuyorum. Sonat bir shooter looter hastası. Destiny, Warframe ne ararsanız var adamda. 1000 saatten fazla gameplay var Warframe'de. Anthem'i bana ısındırmaya çalışacak. Biliyorsunuz oyunun çok büyük aksaklıkları var. Ondan sonra çok ciddi bir aksaklığı var.
Maalesef.
Loading süreleriyle ilgili sıkıntılar, gameplay yapısıyla ilgili sıkıntılar. Ama arada özünde sevilecek bazı tarafları da var. Sonat bunu net görebiliyor. Ben hissediyorum ancak. Sonat'la birlikte el ele tutuşup Anthem'in dünyasında bir geziye çıkacağız bakalım. Bu arada Sonat, oyunla ilgili kimsenin bunu söylediğini görmedim ama oyunda çok ciddi bir İslami mimari var ya.
Efendim,
Şu kapılar, o pazar yeri falan.
kesinlikle katılıyorum.
Sanki Fas'tan bir pazar yerini alıp döşemişler. Onun da haricinde ben ekipte bir Türk'ün isimlendirmekte çok fayda parmağı olduğunu düşünüyorum. Tarsis ana şehrimizin ismi. Dağların ortasında Tarsus diye bir yer. <laughs> Oyundaki ana karakter, ilk karşılaştığımız karakter Haluk.
<laughs> Evet, aynen abi.
Ki benim Haluk isimli bir arkadaşıma çok benziyor.
Yoksa
Yoksa
<laughs> ben o noktada şöyle bir şey düşünüyorum. Hani bizim için çok şaşırtıcı, çok böyle egzotik gelmiyor. Bizim gözümüze hani alışkın olduğu için, tarihimiz bu olduğu için. Ama adamlar için şu yapılar acayip egzotik abi.
çok değişik geliyordur adamlara tabii.
Onlara çok değişik geliyor. Zannedersem o yüzden de bu yapıyı tercih etmiş olabilirler.
Ya muhtemelen öyledir. Ben Tarsus'a çıkayım da Tarsus'u görsün insanlar bari.
Sen abi okey Tarsus'u gezdir biraz anlat. <laughs> Tarsus'un tarihinden bahset.
Bu da ünlü
<laughs>
Tarsus milattan önce 200 yılında eski <laughs> Romalılar tarafından kurulmuş bir tatil beldesidir. Bu da ünlü yükleme ekranı. Özellikle burayı kesmeyeceğim ki yükleme ekranlarını görün. Oyun sizi sürekli bir yükleme ekranına atıyor. Yani Javelin'i customize edeceksiniz, yükleme ekranı. Tarsus'a geri döndüğünüz yükleme ekranı. Göreve çıktığınız yükleme ekranı. Yükleme ekranınız biraz uzun sürdü. Arkadaşlarınız ilerledi. Onlara yetişemeyeceğinizi anlarsa oraya ışınlıyor sizi, yine yükleme ekranı. Yani yükleme ekranı oğlu yükleme ekranı. Oyunun özelliği. Kesmeyeceğim dedim ama şimdiden sıkmaya başladı yüklemesi.
Heh.
Oyunun
Ha.
en büyük eksisi abi bu.
Evet.
Yani şu oyunun şu kadar keyifle oynarken, keyif alıyorken <laughs> şu loadingler yüzünden sürekli bunun baltalanıyor olması oyunun en büyük eksisi ya.
İçime doğdu herhalde. Şuradan Cortex topladım bir tane. Launch Bay'e girebiliyoruz. Burası sizin Javelin'iniz. Benim Javelin'im orası. Bu bizim mekanik abla. Oyunda en sevdiğim karakter Owen. Bir de şeyimiz Archivist diyecektim. Neydi o abinin ismi? Kendini 3'e katlıyordu ya. 3 tane oluyordu kendisinde.
Matthias.
Matthias, evet. Bakayım. Karakter suratlarını Mass Effect'te yedikleri dayaktan sonra çok güzel yapmışlar.
Çok çok.
Me in on what happened. You got a problem.
Hah, Owen bu soldaki abi.
Some kind of
Abi Owen süper bir karakter değil mi? Ben çok sevdim ya.
Aynen öyle. Bu arada bug'a girdi galiba.
Then you just dared the super relic?
Ha yok.
Tore the place apart.
Girmedi.
Çok eğlenceli bir karakter olmuş.
You're
Hareketleri, konuşması.
right to the end.
Evet, çok tatlı olmuş Owen. Ama şey yapmıyor yani.
I know.
Sırıtmıyor.
I'm sorry.
Bayağı özen göstermişler yani
Let me talk about
Biraz
surat ifadelerini.
I'll have my people dig in.
hafif bir evet overacting derler ya hani
Really have
Çok.
abartı bir oyunculuk var orada ama çok hoşuma gitti benim.
returned the forest. Damn. We also respect
En gıcığı o dalga geçmiş ya o yüzden ya. Bu benim suratım. Niye garipsiyorsun böyle aa falan diye.
They have said
Ağzını burnunu oynatıyor.
Right. Well, the fort isn't exactly my idea of living the dream, but it is home, and I'd prefer it to remain dictator-free.
Ama oralara bir yerlere hikayeleri serpiştirmeyi başarmışlar adamlar.
For now, vacation. I don't want to make a move until I have more information.
Hikaye güzel.
Tabii ya
Ama narratif kötü abi. Anlatım da çok
ah
Trustworthy and could use some assistance.
çok kızıyorum ona abi işte yani bu oyun normalde single
aynen.
I'll be in touch.
player olmalıydı. Böyle 4 arkadaş 4 arkadaş kasmayacaksın. Belli ki oyun 6 sene sürmüş ya yapımı.
How can we help?
3. senesinde birileri demiş ki bak Destiny diye bir oyun var, gidin Destiny'ye çevirin bu oyunu. Mass Effect çıkacak zaten bir sene sonra. Bir tane daha FRP'ye ihtiyacımız yok bilim kurgu evreninde.
So, good. I will.
Destiny yapın bak, Destiny iyi para kazanacak dediler, al. <laughs>
Ya co-op ben orada birazcık şey davranacağım. Şımarık çocuk olarak da.
How's it going? It's Matthias Sumner checking in.
Bence iyi ki co-op yapmışlar. <laughs> Çünkü ben co-op çok seviyorum.
Ha.
If you need to talk.
Ama evet hak veriyorum.
Read more about
Ya co-op yapsınlar. Baştan co-op yapsalar bu sorunlar olmazdı abi.
Evet.
Ortasında, projenin ortasında.
Sanki sonradan böyle ulan biz bunu co-op yapalım tutar bunu.
Tabii canım.
<laughs>
Abi şu şehirdeki oynanışa baksana. FPS, şahane karakter modelleri bilmem ne. Ne alakası var ana oyunun oynanışıyla? Hiç zerre alakası yok.
Oyundaki en keyifli Javelin bu arada Storm imiş. Öyle diyorlar. Storm'u almadığımız için ikimiz de en baştan test edemedik.
Öyle. Storm'u ben demoda oynamıştım. Storm kendi kendine yetebilen bir Javelin.
Keyifli miydi?
Çünkü hem Fire hem Frost hem de Lightning elementlerini kullanabildiği için kendi kendine çok rahat kombolar yapabilen bir class ve çok hasar veriyor.
Ha.
O yüzden son şey seviyor insanlar. Benim
Combo demişken mesela oyunun açıklamadığı en önemli şeylerden birisi bir combo sistemi var oyunun. Şimdi bir primer var, bir de detonator var.
Too many attacks, too many freelancer stories have been lost.
Bütün özelliklerinizde olan şeyler. Primer şeyi kuruyor.
Find them and bring them home. Their sacrifices won't be forgotten.
Detonation için gerekli olayı kuruyor. Ondan sonra detonator da patlatıyor onu.
Their names bright.
Daha fazla hasar vermesini sağlıyor.
Very bright. You hear me?
Bende mesela var bu.
I hear you.
Şu abiler konuştuktan sonra muhtemelen şey yapacağız.
The site ahead is not attended to.
Merhaba.
We will change that. A freelancer died here. Others came to finish his work.
Bak mesela bu daha önce de dikkatimi çekmişti.
Some remain. Strong alone, stronger together.
İkimizin de şu anda Javelin'lerindeki yansımalar yok. Dümdüz böyle şey gözüküyoruz. Mat kaplı arabalar vardır ya, öyle gözüküyoruz. Bazen o oyunlarda şey oluyor. Parlamalar gidiyor. Ama oyunun en güzel kısmı bu. Uçmak. Sonat. Sonat.
efendim.
Ha tamam. Sesin gitti de.
Ha, buradayım buradayım.
Sonat, yumurta buldum abi.
Clear out any
Ben çok az oyunun sesini kısacağım.
fit.
Tamam.
Seni zor duyuyorum.
Yumurtalar saldırıyor bana şu anda.
Çok az oyunun sesini kısıyorum ve hemen yanına geliyorum.
I used to come here myself. Sweep the vermin away.
Ben gelene kadar <laughs> olay çözülmüş.
Evet, ben çözdüm burayı. Şimdi 3 tane skill'iniz var. Bir tane de ultra var. 4.
Ah, you fight well, dear brothers and sisters.
Skill'lerin dolma hızı bayağı iyi. Yani şeyler çabuk doluyorlar. Allah. Zehirlendik bu arada.
Very good. Now light a fire to celebrate their lives and guide them home.
Fire mı?
Rest well. We will all find each other when the world is finished. I have another site very close.
Ne yaptırıyorlar abi bize?
Bu muydu lan? Görev.
Bu mu, bu mudur yani?
Ha yok, devam var.
Tüf tüf.
This will be bloody.
Hayır, tüf tüfle ateş etsem yakardım burayı.
You must follow the links of the fallen freelancers.
So you can write their stories.
Aha bak bak bak, beni senin yanına atacak.
Yes.
Uzaklaştın. 2 gıdım uzaklaştı.
Yes, quite recent.
Hemen bak, yetişmek için 22 saniyen var diyor ya.
Any story written.
Uyuz.
Geldim geldim, geri geldim. <laughs>
Ha bir de her şeyin Javelin'in böyle kontrolle şey yapılan, Allah! Gelmeyin lan üstüme. Ne geldiniz arkadaş? Kontrolle başlatılan şu özel şeyi var. Diğer Javelin'lerinkine hatırlamıyorum. Bir tanesi dodge ediyordu galiba. Benimkinde shield açıyor. Şu artık primer ve detonator'ı ben bir kullanayım arkadaşların üstünde ama geliyorlardı. Durduramıyoruz. Bu taunt şu anda attığım. Yakında yaptığınızda herkesin size saldırmasını sağlıyor.
Now, search for any links that remain.
Bak. Bakın arkadaşlar, bu firewall. Firewall'un içinde duran Sonat. <laughs> Bu da detonator. Buna içinde birisi olsaydı.
Seni tebrik ediyorum abi. Bravo. Çok iyi atıştı.
Evet.
Harika bir atıştı.
Sonat'ın üstünde denedik ama olsun hadi. Sağa git diyor. Oyunun bütün görev yapısı bir yere gidip bir şey başlatıp ondan sonra üstünde dikilmek üstüne kurulu.
Aşağıda mı? Nerede bu?
Bu bana sürekli başka bir yönü gösteriyor şu anda. Sağ.
Burada olduğumuz yerde.
Burada olduğumuz yerde evet. Ha, ceset varmış.
Some gear, but no link to collect.
Şurası.
Yok abi yok. Bu oyunu single player yapmaya başlamışlar, tamam mı?
Burada burada.
Sonradan
Gear is mostly stripped, including the helmet.
looter shooter'a çevireceğiz diye içine etmişler oyunu.
Strange.
O yüzden şey tutmuyor böyle. Dikiş tutmuyor. Bir yerlerinde mutlaka bir, yani her yerinde bir patlak hissediyorsun oyunun.
Nerede? Burada.
Got some more gear here. Serviceable, but no links again. Scars, I guess?
No, Scars would never leave all this behind. Someone else.
Burada. Ben topluyorum abi ipuçlarını.
Topla topla.
Links. Anywhere.
Damn. I know who's doing this.
Ha, burayı şey yapacağız.
I don't know why, though.
Ben de çömlek ateşlerim.
The survivors left a memorial here.
Aynen, memorial.
Light the fire.
Yarrow, who took those links?
Yaptık abi. Abi adamın ismi çok falso ya.
Outlaws. Criminals with no future. Banished from civilization.
Söyleyemiyorum işte.
Monsters.
Yellow.
Ayıp.
<laughs> Yellow.
Yarrow.
<laughs> Gidiyorum, geliyorsun değil mi?
Arkandayım.
Uçarken ısınıyorsunuz bu arada.
Outlaws are people that clogged them.
İnmeniz gerekiyor.
Lawless cowards. They steal from fallen freelancers.
Suya değdiğiniz anda cool oluyorsunuz.
We must stop them.
Aha.
We will.
Gear was found. Looks like helmets.
Kim onunla ya? Kim ateş ediyor?
We need to get the rest.
Outlaw'lar geldi.
Welcome. Şuraya firewall'umu döşeyeyim. Bunlar firewall'da öldü zaten.
Sen onları yaktıkça ben combo yapıyorum abi.
Ha.
Aynen. Bayağı işime yarıyor.
They will keep coming, believe me. Focus on retrieving all that they stole. Very important.
Ay.
Got a link here.
I knew it! They are stealing links. Why? Makes no sense.
More links. We were after them for sure.
Bring back all you find. We need to figure this out later.
Ya bak, yerdeki topladığımız şey ne?
We have a long history with
Kırmızılı.
Onlar hit point abi, kırmızılar.
outlaws, all of them dead.
Hayır hayır. Yerde böyle görev için topladığımız F'ye basılı tutarak.
Stolen equipment diyor bak. 3 tane topladık. Sağ üst köşede yazıyor.
Ha tamam.
Sanırım. Aa, suya düştüm.
Suyun altı mı var orada?
Aynen.
Vallahi suyun altı varmış. Oha.
Ben sığ zannettim orayı. Meğerse derin.
Derin değil git yani memleketin denizin dibine gittim. Oha gidiyorum hala. Koptum ben senden.
Ben bekliyorum seni.
Neredeyiz? Heh.
Şey çok kötüydü. Demoda suyun altındaki kontroller inanılmaz toparlamışlar işte ise. O açıdan
Ne, roketleyemiyorum suyun altında.
bir artı olarak sayıyorum bunu.
Ama çok güzel bak, sudan çıkınca dıs diye fırlayabiliyorsun.
Evet evet.
Iron Man'lik süper oyunda ya. Yani bir de uçarken savaş ekleselermiş.
We'll allow to celebrate those who died.
Uçuyorsun ama sadece gitmek için yani.
But we're not finished.
Uçuş savaşı şundan ibaret. Havada durdum, şahitlerim var.
Outlaws are coming, and we will not ever dare
Evet, evet.
Şu kadar yani.
settle here again.
Evet. Çok keyifli olabilirmiş hızlı uçarken de
Why are there so few civilians left?
Most went to Fremont, to the Grand Wall.
silah kullanabilsek.
After the Heart of Rage, we started to
Yani roketlerini yağdırabilsin.
Ah, geldiler.
Allah.
So you lost all those stories.
Bunlara bir taunt at abi sen.
Yes, we lost much of our history.
Atıyorum. Atamadım. Atıyorum. Al taunt.
How did they know to come here? How?
Aa, hepsi öldü mü lan? Süperi göstereyim demiştim. Ultiyi gösteriyorum şu anda. Evet, ulti. This is my ulti arkadaş.
I think they're out of fight.
Ultiyi kullanmak hakikaten çok tatminkar bir duygu.
Stealing from us, stealing our history. I don't understand why.
Hemen info vereyim.
There is one more site.
Ultiyi, ya ulti recharge oluyor ya.
Very important.
Evet.
Ultiyi recharge'ını hızlandırmak istiyorsak combo yapmamız gerekiyor.
Ha.
Ne kadar combo yaparsak o kadar hızlı tekrar ultimiz charge oluyor.
Mantıklı. 4 kişi olsak bu hikayeyi hayatta dinleyemezdik ya.
Wanted to see For a free They did great things.
Oyundan keyif almak için, hikayeden keyif almak için komple online'ı kapatıp tek başınıza oynayın diyor insanlar.
So stubborn. Come, bring me the links you recovered. Their stories will
Çok komik değil mi?
Ya evet, ya kapatacaksın abi ya da 4 arkadaş olacak. Hani 4 arkadaş oynayacaksın bunu.
Ha bak görev bitti. Ben gezmek istiyorum abi. Dünya burada. Dünya duruyor.
Maalesef.
Bak daha... Hayır ama şu anda Tarsus'a atacak bizi. Süre bitti diye. Ah, al güle güle.
Evet abi.
Senin suite de bayağı inceymiş be.
Abi sıcak, ince giyindim. <laughs>
Ha evet, sıcak tabii. Benimki biraz kalın.
Şey ya bu Interceptor melee ağırlıklı ya.
Hı.
Oyunun ninjası diyeyim. <laughs> Acayip hızlı. Ben kayıt aldım zaten. Veririm görüntüyü.
Tamam.
Ekleriz şeye, videoya.
Senden nasıl gözüktüğünü de görelim.
Hı hı.
Level 8 bir şey gelmiş. Uncommon Shotgun. Gene Railgun.
Oo.
Overclocked Regulator diye bir şey gelmiş.
9'lar gelmiş.
Bunlar bana 8'ler geldi. Bunu aşmanın bir yolu yok mu abi? Bütün oyunlar senin level'ına göre veriyor ya alet edevatı.
Maalesef yok abi. Yani o işi çok uzun süre önce bitirdi şeyler, developerlar.
Hem.
Exploit ediliyor diye.
Güzeldi abi. 10. level'dayken 20. level silah düşüyordu. Bakıyordun ah ah ne zaman açılacak bu kim bilir bana diye. Güzeldi yani o. Yani mesela bu free to play diyorum. Free play'de amaç ne? Gezmek mi yoksa görev var mı burada?
Bu gezmece abi. Burada istediğimiz gibi geziyoruz. Ancak gezerken
Ha, göreve denk gelebiliyor muyuz?
o ne ya? Görevliye denk gelebiliyoruz aynen. World Event'lara denk geliyoruz. Hatta istersen gel şuraya girelim bak.
Ha.
The Sentinels. The scars are built out far.
Burası dungeon gibi bir yer. Küçük. Minik. Bak bir burası var.
Minik bir dungeon yaparım.
Bir de bak şu arka tarafta şu an görebilirsin. Mor işaretli. Şu an World Event var.
Hadi gidelim oraya ya.
Hadi oraya gidelim. Aa, tarıtlar.
Legendary.
Bunlar tehlikeli. Bunların zayıf noktası arkaları.
Belli. Dibi. Hem gideyim hem reload edeyim. Yok. Dış. Dış. Dış güçler.
Ancient geldi.
Nerede?
Burada.
Ancient görmedim hiç, Ancient görüm.
Abi Ancient Titan gel. Allah.
Ben döverim onu şimdi. Dış dış dış.
Dikkat et ha.
Al sana. Dış. Bir şey yapıyor. Ağzımı kıracak şimdi zannediyorum. Allah.
Kolları zayıf. Aynen aynen devam.
Ha, parlayan yerlerinden şey yapacağız.
Aynen abi. Oo. Bak bunlarla savaşması eğlenceli olur.
Evet, Titan'larla savaşması eğlenceliymiş.
Dikkat et.
Sanırım mermim bitti. Eyvallah. Hah. Arkaya geçeyim ben. Ay. Allah.
Okey.
O Elemental'lar çok şey ya. Çabuk çıkıyor.
Tehlikeli.
Neyse, dağ taşı delemiyor Allah'tan.
Az kaldı.
Hayır.
Mayın attım oraya.
Elemental'lara yarıyormuş bu ya. Dediğin gibi. Shotgun.
Of, her attığını...
Kontrolden çıktı abi.
Evet, attığını vurur oldu bir de. Bak bak. Oo, oo, oo. Öldü mü lan?
Kaçtı.
Aa.
Aa, öldü.
İyi, iyi. Yani bilmiyorum, bakalım bir yerde düzelecek mi oyun ama şu an evet.
Gücümüz anca yetti ya.
Looter shooter hastası, manyağı, delisi olanlara belki hani ucundan tavsiye edebiliyoruz. Yani Destiny manyağı iyseniz bile abi orada bir tane daha Titan var.
Bakayım.
Abi herif oradan buraya atıyor şeyini.
Aa, bir dakika.
O bizimki mi yoksa?
Aa, bu küçük ama Lester bu. Bu minik, bunu alırız ya.
Ha. Tamam. Tamam, ona dalarken bitirelim o zaman abi. Yuhuu! Dışa! Arkadaşlar. Evet, Destiny dediğimiz gibi yani herkesin almasını tavsiye edebileceğimiz bir noktada kesinlikle değil.
Anthem.
Destiny demişim. Anthem. Ay. <laughs> Destiny de öyle gerçi. Ha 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 dermişim. Biraz şey yapın. Yani bekleyin. Almadan önce. Bakalım düzeltebilecek mi BioWare yaptıkları hataları. Yani şu anki durum bu videoda gördüğünüzden çok farklı değil. Endgame'de de çok fazla eksik var diyorlar. Oyunun bir hikayesi var ama en azından Destiny'den şey olarak Destiny'nin başlangıçtaki halinden farklı olarak. Aa dur, ultiyle geliyorum ben. Aa öldü, dur ölme, ulti atacağım.
Öldü. Öldü öldü. Aldık abi.
Evet. Spektaküler bir şekilde aldık en azından. Şeyle, ultiyle aldık. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.
Bye bye.